Selam.
Aleyküm arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane yepyeni harika bir video ile karşınızdayız. Bugün ne mi yapacağız? Bugün kanalımıza grafiti çizeceğiz. Yani kendi ismimizi, yani bizi nasıl anıyorsanız üç şahıs ismiyle.
Arkamıza güzel bir grafiti yapacağız. Videolarda arka plan olsun diye.
Aynen. Ve ee, bunu video haline dönüştürelim dedik.
Bu kadar.
Belki eğlenceli anlar çıkartırız. Sizleri de güldürebiliriz, eğlendirebiliriz. İsterseniz girişi fazla uzatmadan
Videoya geçmeden önce
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bir saniye, bir saniye. Bu şeref bana ait olsun.
kanalımıza
Abone olup like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
unutmayın. Ve geçiyoruz.
hadi.
Açıldı. Şimdi hacı ben ilk şeyimizi çiziyorum.
Bekle, hemen çizeceğiz mi?
Eğilemiyorum.
Hemen çiziyoruz mu?
<laughs> Dur bakalım bir otursam mı ben buraya? Şöyle.
Otur ya. He. Sa e, nasıl yapacağım? Sar.
Üç hacı işte.
Evet. Tamam, üç yap.
Şöyle.
Üç yap da. Hayır bak şimdi.
Ama böyle üç yapma.
Hı.
Şu şekil üç. Bir de böyle gel, içi boş kalsın.
Tamam.
İçi boş.
Yapamazsan ben yapayım. Ver ben yapayım. Ver ben yapayım.
Bak hacı bak. Şöyle geldim.
He.
Bir de şöyle geldim.
He.
Bir de şey yaptım böyle.
He, ama içten gel ona.
Tamam anladım.
Tamam mı? Yani buradan biraz pay bırak.
Tamam.
Kaldır aga be, muhtemelen yapamaz. İzliyoruz. <laughs> Sinir bayağı bitti.
Oğlum bu ananın bu niye at, attırmıyorlar?
Aga sallama şeyi, sallama. Hayır lan, bu ne?
Oğlum üç işte. Hacı olmuyor bu.
Emre ne yaptın sen ya?
Olmuyor amına koyayım.
Oğlum sen ne yaptın?
Oğlum dökülüyor dökülüyor bak.
Dökülmesini boş ver, işi nasıl yaptın?
Ya tamam onu burayı uzatırız, o zaten belli değil de. Bak.
Ne yapalım biliyor musun? Dur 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 dur.
Hacı bak bu karşıdan olacak.
Emre iyice siktin amına.
Bu böyle olacak. Bak böyle çıkarttırıyor bak.
Aga
Böyle çıkarttırmıyor.
Oğlum üstüne geleceğim ki.
şuraya asalım o zaman. Ben aynen bak bak.
Asalım mı?
Aha tam buraya asalım. Bankın üstüne çıkalım. Şuradan bağlayan zaten ip falan var, tel falan var. Bağlayalım öyle yapalım.
İyi hadi gel.
Oğlum oynama daha.
Olmuyor hacı.
Olmuyor ya. Neyse neyse neyse, moral bozmak yok, moral bozmak yok. Emre diğer kameranın abi.
Bari papa bari bari bila bari senden landen nando ya bari papa bari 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 biri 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 senden lando ya ba dilla dilla de ya do dagi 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 dugu dugu du ya du ya dilla dilla de ya do gera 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 gudu gudu ya du bari papa bari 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 biri senden landen lando ya bari papa bari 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 biri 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 senden lando dilla dilla de ya do gera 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 gudu gudu ya du ya dilla dilla de ya Gera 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 guru guru de yadu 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 adu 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 at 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 ad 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 bari baba bari bari bila bari senden nan den yando ya bari baba bari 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 biri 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 senden nan do ya ba dilla dilla de yaro da gera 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 guru guru yadu dilla dilla de yaro gera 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 guru guru yadu dol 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 dol
Ha üç oldu işte.
Selam aleyküm. <laughs>
Lan vallahi billahi adamı delirtecek ya. Hani bizim başka ne renk vardı?
Oğlum. Boğazımı yaktı ha. Yeşil.
Burada da kırmızı var. Sen şimdi şahısı nereye sığdıracaksın? Bana insan gibi söyler misin? Bak hiç kızmayacağım.
Grafiti ya.
Mert Aga da flaşımızı açmış.
Ya bak şimdi şahıs yazacağım buraya senin.
Oğlum öyle yazma.
Senin annen de arıyor. <laughs> Ne diyor biliyor musun? Adem'i, Adem'i yolla da yemek yesin diyor.
Öyle yazma, ne yaptın sen?
Oğlum işte ya A.
Aga bok gibi oldu. Allah çarpsın bok gibi oldu.
Yo biz bunun içini boyayacağız.
Oğlum manyak mısın sen?
Bunun içini.
E tamam boya. Al bakalım.
Adem Baba boyayınca güzel olabilir.
Dur dur bekle bitsin ondan sonra.
Şuraya da araya çizgi çekeceksin yani.
Şahsın buraya şeyi nasıl yapacak? Şa şey, S'yi ben çok merak ediyorum. Yap bakayım.
Nasıl?
S'yi nasıl yapacağım ben?
Şahıs mı?
Ben şahsın S'sini en son ha yap.
Tamam onu ayrı yaparız oğlum.
Tamam mı, yap bakayım ya, onu ayrı bunu ayrı Murat'ın yazı gibi misali. <laughs> Ben şuraya YouTube logomu yapacağım kardeşim. Kimse kimse bana bulaşmasın. YouTube logosunu nereye yapayım?
Aşağı yapmayacağım.
Aa yok, buraya böyle büyükçe ne yapacağım amına. YouTube logosu nasıl oluyordu lan?
Kanka ha öyle öyle.
Tam böyle içi içi beyaz mıydı?
Bir tane de ok var. Beyaz.
Yo yeşil lan. <laughs> Mal mısın oğlum?
İçi kırmızı mıydı beyaz mıydı oğlum?
Tamam dur bir dakika, şunu azıcık çek, şunu azıcık çek, şunu azıcık çek.
Beyaz lan. Kendimi eş ve spor gibi hissettim amına.
Çek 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 azıcık da.
Dur. Tamam dur.
Biz bunu yıkatacağız mı? Yeşil var mı? Ciddiyim, yeşil var mı? Oğlum ben yeşil, yeşil orada.
Selam aleyküm.
Al işte. Ne oldu? Tövbe tövbe. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Senin bak yapacak.
Oğlum çok iyi oldu lan. Adem. Adem buraya gelmiyor.
O, boya boya.
Oğlum A nerede?
Oğlum şahıs işte. Ya bu çocuk bilmiyor. Sen bana yeşil boyayı ver.
Hayır hayır ben yeşil boya vermem. Şeyler ben yapacağım.
Ulan ben de yapıyorum bu işi. <laughs> Ulan ben ne böyle bir şey yaptım?
Aga sen beni bekle.
<laughs>
Ya beni bekle.
Sen bana bir tane yeşil versene. Şu yeşil mi Adem?
Hayır, kırmızı.
Ya diğer yeşil nerede?
Yok ki.
Orada orada poşette olması lazım.
Var oğlum iki tane.
Boya bitti.
Oğlum bunun içinde iki tane var.
Tamam bir tane de siyah olacak.
Elim yapıştı buna yalnız.
Sen bunu niye ters yaptın?
Aynı normal.
Ters yaptın ya.
Ters yap.
O zaman aga o, o zaman aga B planına geçiyoruz.
Ya sen bunu bir tane de öteki tarafa çiz, bekle.
İçini boya kardeşim. Logoyu siyah yaparsınız.
Hayır hayır oğlum. Ne?
Aa!
Hayır bir tane de tersini yapacağız.
Hayır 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 hayır. Ulan senin var ya beynin çalışıyor Mert Allah çarpsın.
Sen var ya bir dahisin de kimse seni tanımamış.
<laughs> Tamam inandım.
Aga sen niye öyle yaptın?
Murat Allah aşkına bir dur. Bak. Vallahi billahi.
Oğlum biz bunu süsleme diye aldık bak.
Bizi sen bitirdin. <laughs> Oğlum bir dur süslüyoruz işte. Sen şunun altına da şey yap ver.
Çekil. Çekil.
Hı.
Bu ne Emre ya?
Siyah oğlum o siyah elleme, siyah yapma.
Tamam siyah bunun içine dolduran.
Doldurma işte, hayır doldurma.
Kırmızı getir hadi.
Kırmızı bitti la. Dur şurada var bir tane.
Üç şahıs çalışıyor. YouTube güzelleşiyor.
<laughs>
Şu hey kırmızı yap.
Aga şunu bir tık daha büyüteceğim ben Mert. He?
Aga olur yani, ne diyeyim yani.
Abi grafiti gerçekten sanat işiymiş kardeşim. Buradan bütün grafiti sanatçılarımıza selam gönderiyorum.
Kırmızıyı versene bana hacı.
Kırmızı Murat'ta. Bu siyah, bu siyahı bana bırakın, ben logo yapacağım.
Abi yemin ediyorum var ya. Bu çocuk harbi salak. Bak. Allah sen beni nasıl bir şey içine düşürdün ya. Abi oğlan da var ya. Bak oğlan ne bileyim şey kullanamıyor ya. Ne, ne dinliyordu lan ona?
Beynin.
İyi.
Beynini değil, zekasını, zekasını.
He?
Zeka yok.
Zeki ama çalışmıyor.
Ha?
Kanka Zeki de çalışmıyor ne demek amına.
Oğlum öğretmenler hep der ya, yalan söyler ya.
Ya bırak ya, öğretmenler de bizi mi izliyor? Ben de anlamıyorum ki ya.
Aga bu bitti ya. İki yer boyayalım dedik, bitti hemen vallahi.
Hemen şeyi düşünün. İki rengi karıştırınca hangi renkler çıkıyor? <laughs>
Oy Adem. Adem.
Oğlum bu bitti bitti.
Sen burayı kes. Ne o? Kırmızı mı?
Kırmızı ha. Hemen burayı bitir bir.
Selam aleyküm.
Adem sen var ya bunu bok gibi
Aleyküm
Oğlum bunu kapat
çizmişsin hacı.
selam.
bakayım bir. <laughs>
Sen vallahi billahi bizi sen bitirdin hacı ya.
Oğlum bu niye?
Senin YouTube logosunu ver, ben çiziverem hadi.
Hayır lan.
Kafanı çek, kafanı çek, kafanı.
Hayır hayır. He çektim. Oğlum bu içinde dolu ama bu şurası dondu soğuktan. Vallahi billahi.
Ben ne yapacaktım? Ben bir şey yapacaktım.
Ne o, siyah mı?
He. Siyah siyah var. Sen onu kırmızıdan geçsen biraz daha böyle. Yani büyük biraz. Bitti mi o da?
Yok lan, var bunda da.
Neyse dur şimdi ortasını yapacağım.
Hacı ortasını ben çiziverem, sen doldur.
Hayır hayır.
Oğlum çizeceksin diyorum bak.
Dur bir dur aga.
Oğlum hayır hayır, ortasını tek siyah şey yapalım. Hazır mıyız beyler? Yapıyorum Emre. Vallahi benden günah gitti. Allah! Ulan ben de yapıyorum he.
Yapamıyorum.
Vallahi yapıyorum he. Oğlum bu siyah damlatıyor lan.
Aga ne yaptın be?
Oğlum aha ya işte. Heh. Hacı versen bak ben yapıverem Adem.
Elini çek oğlum, hayır.
Çekil.
Oğlum ben YouTube logosunu çok farklı düşünüyordum sen.
Hayır hayır hayır, iyi böyle bu vallahi.
Tamam dur dur tamam o kadar çıkma.
Adem baba frikik verdin ama
Siyah var mı evde? Siyah
Oğlum dur
kusura bakma.
var mı?
lan.
Elinde siyah var mı?
Hayır.
Kırmızı mı?
Ha.
İçinde var mı?
Bilmiyorum.
Çekil.
Buraya Adem yazayım mı ben lan?
Nere?
Ben Adem yazdım buraya.
Hayır hayır.
<laughs>
Sen dur dur çek azıcık onu. Şeyi çek oraya.
Evet.
Dur.
Dur dur. Tamam tamam. Fazla sıkma.
Oğlum bu yuvarlak gibi oldu, dur.
Aynen. Çek hacı.
Şey ya.
Adem kaldırsana bir.
Bir dakika oğlum, Murat Baba yemin ederim bu işi biliyor. Amına kodumun Murat Baba. Neyin nere tarafını doğru çekeceğiz Emre?
Dur bir aga aga dur bir dur.
Hacı bu tarafa doğru çek. Üçün üstünde oynayalım.
Siyah var mı senin elinde Murat? O poşet nerede? Poşetin içinde bir tane daha siyah var.
Yok, kırmızı var.
Çek.
Aa var burada siyah lan, daha dolu bu.
Vallahi ver hacı o siyah.
He, ne tarafa doğru çekeyim? Üç mü çıkacak piyasa?
Ha çek abi. Aynen. Üçü çıkar.
Çıkardım mı abicim? Abi yemin ederim Emre Murat yazalım mı? Dur aşağı üç şahıs yazalım. Üç şahıs yapacak.
Oğlum o çok şey olur.
Yok yok. Yok, bunlar ince püskürmüyor ya. Bunların da ince püsküreni var.
Aşağı ne yapacağız o zaman? Aşağı bir şey vuralım yoksa öyle kalsın mı aşağısı?
Aşağısı mı?
Aşağısını ben süsleyeyim mi? Bana salmayacak.
İyi sal.
Hayır ben farklı bir şey çizelim hacı.
Ee, ne
Versene.
Oraya da YouTube logosu çizelim.
Versene bir.
Yok o, orada var büyük hem de.
Dur bir dur dur.
Bir versene.
Hı.
Murat bir kararlaştırıp da yapsaydın ya.
Ha?
Baba yapıyor bu sporu ya.
Ş e, üç, üçün şeyi mi amına?
Bekle abi. Hayır hayır.
Ben Adem yazacağım şuraya Emre.
Abi geç, herkes kendisine göre. Ya sen şuraya geç.
Hı.
Sen bir şey yaz.
Ya sen de bir şey de gidelim hadi. Aha ben şimşek şey yapacağım Emre.
Aa ben buldum ne yapacağımı. Bana siyah lazım, siyah Murat. Murat siyah.
Bir saniye.
Tamam.
<laughs> Devamı nasıldı unuttum.
Baba ne yapıyorsun baba?
Şimşek şey yapacağım. Olmadı ya. <laughs>
Aga ne yapayım ben, logoyu çizem mi? Ha?
Yap oğlum istediğini yap ya.
Baba sen nesin? Emoji misin sen ya? Bunu nasıl yap?
Ben şuraya Adem yazayım Emre.
Uy, çok güzel bir şey çizdim Adem sen.
Bekle bir aga.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Şuraya azıcık daha şey yap.
<laughs> Tehlike.
<laughs> Ben yaparım baba.
Bekle şimdi ben ne çizeceğim?
Emre ben buraya Adem yazayım mı?
Sen siyah yap. Siyah bana lazım. Şunların etrafından biraz daha geçeyim ben.
Tamam. Şey yapacaktım, ne yapacaktım ben, ne yapacaktım? Aklımda bir şey vardı.
Hı. Hadi hacı.
Aklımda bir şey vardı.
Emre aga, Adem yazayım mı ben buraya?
Hı. Yok yok.
Valla.
Vallahi yok.
Ne yazayım?
Hah buldum, aklıma geldi Emre.
Ha hadi. Oğlum hadi hadi.
Emre şunu tutacaksın yalnız.
Tamam ha. Ne bu, çukur işareti mi?
Kırmızı.
Ben de çukur sandım.
<laughs>
Kırmızı kırmızı.
Kırmızının kapağı düşmüş.
Adem.
Siyah.
Kırmızı burada. Nasıldı lan o?
Aa telefon çalıyor. Dur bir dakika. Tamam. Hacı nerede telefon? Alo.
Babalar. Tık.
Onu ben yapıyordum, onu ben yapıyordum.
Adem ne yapıyorsun oğlum ya?
Aynen hacı. Hacı bizden bu kadar.
Aga şuraya tutsana yüzümü. <laughs>
Aa, oğlum şey yapsaydık, abone ol yapsaydık aşağıya.
Ya hadi hadi tamam. Hadi bakalım bir Murat yeter. Hadi hadi çağırıyorlar. <laughs> Kaldır bakalım bir. Adem mi yazdın?
Bekle. He.
Vallahi de.
Yazacağım dedim ya.
Aga Adem mi yazmış lan?
Agalar. <laughs> Oo ben onun için şeyle geçmeyecektim.
Agalar yazmadım ki.
Dangerous mı yazdın? Ne yap?
Danger yazdım.
Tamam. Kaldır bakalım hacı.
Bekle bir dakika. Bekle bir dakika.
Evet beyler. Beyler kaldırın.
Bekle oğlum, şurada bir şarkı yapalım dedik. Gel Mert buradan dolaş.
Hayır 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 hayır. Gösterme.
Ne? Oğlum hayır hayır elleme elleme.
Gösterme.
Dur.
Yok <laughs> olmamış bu.
Uy bırak bırak.
Uy.
Bırak. Oğlum bu efsane.
Aga.